Merhaba arkadaşlar. Reis Usta'nın dükkanı bura mı?
Burası.
Evet arkadaşlar.
Ya bıktın arabasını ya oğlum ya.
Şu an neyle meşgulsünüz?
Böyle şey mi olur oğlum ya? Öteden gelmiş bir şey mi olur?
Valla.
Vallahi sil ya. Ayıp ya.
Daha motorla uğraştık işte. Motor işinden uğraştık.
Ee, geçen gün yarışınız vardı, nasıl oldu?
Valla geçen gün bundan hemen hemen bir iki ay önce vardı, yaptık. Kaybettik, yalan iyi gel ha.
Evet.
He. Yalan söylemek iyi gel. Gerçekleri konuşacağız. Tabii bunun içinde geçtiğimiz yarışlar da oldu. Şimdi devamlı yenilmedik yani. Yani yendiğimiz de oldu yani, olmadı değil.
Evet. Evet. Şu an yaptığınız ne?
Valla bir müşterinin çifti var, onu düzdük. Ha, onunla uğraşık.
Evet. Ha.
Keçesi patlamış.
Evet.
He.
Yani düzüyorsunuz.
He ne?
Normal düşseniz kilometre ne veriyor? Daha önceki arkadaşlar diyor yani bizim tekimiz yüz yetmiş falan basıyor.
yüz yetmiş mi?
Evet.
Ömrümüzde görmedik yüz yetmişi valla.
Hacı o yüz yetmiş diyenler gelsin de göre hacı ya. Ne yüz yetmişmiş ya?
Evet.
yüz yetmiş kimmiş ya?
Bilmiyorum. Sizi geçenler.
Biz o gün Antep'te Kara Usta'nın yarışı oldu bundan kaç, kaç, bir iki sene önce.
Kim neyle? Araba mı?
Evet.
Adamın çift kulurduğunu yüz yetmiş yüz seksen basıyor. Nasıl bir tek yüz yetmiş basmış? Hani onu nerede hele gelsin yanımıza da. E onun o ustanın ben elini öpeyim.
Atmasın ya.
Ayağını öpeyim.
Ama meydan okuyorlar diyorlar dünyaya yani. Gelsin basan varsa o da Nizipli.
Arka
Nizipli mi?
Evet.
O kimmiş ya?
Saraç yokuşunda o şampiyon kardeşler falan diyorlar.
Ha.
Onlarmış.
arkadan basarlar.
Vallahi şimdi kardeşim bak. İşin gerçeği şu şekil. Şimdi ustalık marifet ister, ustalık beyin ister, ustalık esnaflık ister.
Evet. Evet.
Esnaf adam ustadır yani. Ama çeşit çeşit esnaflar var. Ona sözümüz yok. Ama her şeyin gerçeği doğru olanıdır.
Ha.
Eli öpülecek ustalar var. Yarış bitti mi eline sağlık deyip çekilen ustalar var. O ustaların eli öpülür. Tamam eyvallah çeker geçer bir kenara. Ama ki gene yarışır yani. Varsa hatası, hatasını tekmil eder, yarışır yani. Yok. Çoluk çocuklar çıkmış ortaya. O da yüz yetmiş basmış, o da yüz altmış basmış. Ne öyle bu zoytarlık lan bunlar?
Bebeği de konuşturursun. iki yüz gene bastırtırsın bebeğe.
Ha ben söyleyeyim ha bak. Söyle. yüz seksen beş basıydı.
Gel Yaşar.
Yaşar gel Yaşar.
Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Bu motor da yüz seksen beş basıydı. Söyle bakayım oğlum.
Söyle. yüz seksen beş.
He, yüz seksen beş basıydı.
Söyle.
Hele bir yat görsünler.
Ağam yala sen git.
Hele bir yat görsünler.
Ya git.
Tut güzel.
Bırak o durur, o durur.
Cemit yağdırır.
Gel.
Ha.
Kaldırmasınlar, bunca da yalan atmasınlar ya.
Kaybol lan.
Bak bizde çocuk da yatıyor yani ha.
He.
He.
Ha. Bir de şöyle bir şey yani. Aa, aa çocuk böyle birer bir motora. Gah binici mahanası, gah sürücü mahanası, gah yol seçimi, şorut, gah yol seçimi.
Yok şerit yarışı.
Ulan usta adam, usta adam. Ben onu bilirim ki ne motora biniyse, o motor hastalığı varsa ölümü göze alandır. Ölümü göze almıyorsa o motora binmesin. Çoluk çocuk işi değil bu işler.
He.
Bu işler çoluk çocuk işi değil. Ön tekeri, iki arka tekeri, ön arka teker yerden kesilip adamın yüreğinden böyle ferahlık inmezse o yarışın bir tadı alınmaz. Ne kalk köşeden köşeye yarış mı bunlar? Yarış mı bu? Motorun üstüne bindikten sonra motorla uğraşmaktan sonra ayrı bir takdir. Neredeyse ön teker onun arka tekerine sürttürüp o iştahı yaşamaktan sonra ne bu yarış mı oldu ya? Yarış dediğin heyecandır. Her şeyin bir hobisi var. Bu da bir yarış hobidir ya. O hobi yoksa demek ki ne bu gevşek iş bu işler.
Ama artık çift uğraşır. Göster ağam sen.
Adamların teki yüz yetmiş yapıyor, biz çifte.
Vallahi çifti yüz yetmiş yaptırtamadık.
He.
O kadar da yaptırıyor.
Çift klardon, çift on dokuz.
Ama onlar söylüyor kendilerinin motoru değil yüz altmış yapıyormuş. Ama biz geçtikse bizim motorumuz o kadar fark koyduysa demek ki bizim motorumuz yüz yetmiş yüz seksen basıyor.
Şimdi ya şimdi şimdi şöyle bir şey var.
Arkadan yapar yapar. Yapma bir şey değil.
Şimdi şimdi devamlıdırlar ya, kaçan balık büyüktürler diye bir kelime var
Konuşmada da yapar.
Evet.
hani. Kaçan balık devamlı büyüktür. Tamam. Motoru gidiyor, gitmiyor değil. Geçti beni. Ama benim motorum, ben buradan Mengene'den indirdim. Denemesiz. Ben müşterimin motor kısmına yarıştım. Kendi motor kısmım değil yani.
Ben de söyle Sait abi.
Mıh kimi yani Mengene yarışı burada çıkarttı benim motorum yüz yirmi. Yani yüz yirmi bir değil ha, yüz yirmi bir değil. Ezen de okunuyor. yüz yirmi bir değilse o ezen benim üstüme okunsun. Yani elə de yemin için yani. Genlerin motoru benim göz kararımda yüz otuz yüz otuz beş arası yapıyor. Tamam. Bu kilometreyi yapıyor. Yapmış. Eline koluna sağlık yapan ustanın. Her zaman konuşurum. Yapan ustayı takdir ederim her zaman için. Ama ki düzenli, disiplinli konuşan ustayı severim. Çoluk çocuktan konuşan ustalardan gıcık alırım. Ne çoluk çocuk ortaya kattıktan sonra bu yarış değil. Yarışçı adam gider adamın oturur dükkanına, mekanına. Ben sana yarışacağım ustadır. O zaten onu kim olursa olsun yarışırsa kuruna yediremez. Neyse düşer parayı. Kapora neyse veya para neyse düşer.
Çıkar yarışır yani. Bu işler böyledir yani.
Ha, cingenlerden de yarış olmaz. Cingenleri sahip darak çektirmeden de yarış olmaz. Burası ne kalmış?
Bu Nizip'te de karşımda karşımda yiğit olarak, usta olarak tek bir yarışçı görüm. O da İno'dur arkadaşım. Arkadaşım motorcu İno'dur. Mustafa. O benim bu Nizip'in içinde en öne gördüğüm ustalardan da biridir yani. Onunla da yarışmışımdır. O motorcu İno'dan da yarışmışımdır. Hem geçmişimdir, hem de kendine yarış vermişimdir yani beni yenmiştir. Devamlı gene selamımız, merhabamız hiçbir zaman için eksik olmamıştır. Gene gelir oturur çayımı içer, gene gider otururum çayımı içerim, selam merhaba. Bu iş böyledir. Ne öyle bu? O ona gideyim motor yaptırıyor, ona gideyim motor yaptırıyor. Arada çocuk çocuklardan. Öyle yarışçıları sikerim ben burada.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Ha bizim ustamız burada. Nizip'te kendine güvenen varsa gelsin ustamızdan mengene yarışı yapsın.
İski ağız değil.
Gel ufak.
Nasıl? Neyi konuştuğumu söyle sen.
Abi da bizim çiftin bedeni.